Merhaba arkadaşlar. Bugün size borsadaki en önemli konulardan biri olan, çok giriş seviyesindeki konulardan biri olan ama borsada da gerçekten kazanmanızı sağlayacak benim de ilk öğrendiğim konulardan biri olan trend analizinde destek ve direnci anlatmaya çalışacağım. Destek ve direnç nedir? Çok kısaca söyleyeyim. Twitter'da hissediyoruz hesabından da aktarmıştım. Destek bir hissenin daha alt seviyelere inmesini engelleyen destek noktaları, dirençte bir hissenin daha yukarıya çıkmasında oluşan direnç noktaları gibi düşünebiliriz. Buradan desteğin alt, direncin üst noktaları olduğu bu şekilde aklımızda kalabilir. Grafikte de göreceğiniz üzere ODAŞ'ı inceliyoruz. ODAŞ'ı incelerken de haftalık grafikte inceleyeceğim. Ama siz burada günlük, aylık ya da dört saatlik grafiklerle de inceleyebilirsiniz. Bu sizin hisseyi ne kadar süreci tutacağınızla da biraz alakalı. Atıyorum bir ay, iki ay, üç ay falan tutacaksanız haftalık ya da günlük incelemenizde bir aylık bakmanızda fayda var bence. Ama hafta içerisinde satacaksınız. O zaman günlük dört saatlik bakabilirsiniz aslında destek ve direnç noktalarına diyebiliriz. İncelememizi yaparken mum grafik ya da çubuk grafik üzerinden de inceleyebiliriz ama ben genelde destek direnci çizgi grafik üzerinden inceliyorum. Çubuk grafik üzerinden inceliyorum. Yanlış olmasın, çizgi değil, çubuk grafik üzerinden inceliyorum. Çubuk grafiğimi seçtikten sonra, haftalığımı seçtikten sonra trend çizgimi alacağım. Şurada yerleştireceğim. Bakın, yerleştirirken şuna dikkat ediyorum. En az üç tane nokta birleştireceğim ki evet bu benim için bir destek noktasıdır diyebileyim. İşte gördüğünüz üzere e, noktalarımı birleştirdim. bir nokta, iki nokta, üç nokta, dört nokta, beş nokta. Yani hissenin dipte gördüğü yerleri tek doğruyla birleştiriyorsam bu benim için bir destek çubuğudur diyebilirim. Destek çizgisidir diyebilirim. Direnç için yine bir çizgi oluşturuyorum. Onda da ne demiştim? Üst noktaları birleştireceğiz demiştim. Gördüğünüz üzere bir nokta, iki nokta ve üçüncü noktayı tek bir doğruyla birleştirdim. Yani benim için destek ve direnç noktaları oluştu diyebiliriz. Destek direnç noktalarını incelediğimiz zaman gördüğünüz üzere düşüp çarpıyor buraya. Yukarı yönlü bir hareket. Buraya çarpıp geri dönüyor. Aşağı yönlü hareketler. Burada birazcık dinleniyor hisse. Sonra tekrar aynı kanal içerisinde yukarı çıkıyor, düşüyor ve tekrar çıkıyor. Nereye gidebilir? Bu size hissenin nereye gidebileceğini, dört kırk beş seviyelerine, nereye düşebileceğini, üç yirmi beş seviyelerine gösteriyor aslında. Yani şöyle düşünün. Siz bu destek direnç oluşturdunuz. Şu şekilde hareketleri de gördünüz.
Burada diyorsunuz ki ben artık hisseyi alacağım. Buradan zaten çarpıp döndü, çarpıp döndü. Ben burada hisseyi aldım. iki yirmi sekiz. iki yüz yirmi sekiz lira yatırsaydınız burada iki yüz yirmi sekiz T L'niz yirmi dört Ağustos'ta on iki Ekim'de bir buçuk ayda üç yüz seksen iki T L'ye çıkmıştı. Ya da şöyle düşünün. Burada yatırdığınız bir iki, yirmi üç bin iki yüz T L'niz burada otuz sekiz bine çıkmıştı bir buçuk ayda. Sattınız, yirmi sekiz binden tekrar aldınız. Şu an dört yüz on yediye kadar, dört nokta on yedi seviyesine kadar gelmiş gördüğünüz üzere. Yani birkaç kere al sat yaparak paranızı katlayabileceğiniz bir yapı oluşturuyor. Tabii bu her zaman olacak diye bir şey yok. Özellikle vurgulamak istediğim son nokta da şu. Desteğin altına inerse hisse çok daha fazla diplere gidebilir. O yüzden destek kırıldığı zaman şunu bilmek lazım ki e, hisseyi satmak gerekebilir. Ama mesela şurada kırılmış destek noktası alta inip geri dönmüş. Yani bir reaksiyon gelmiş ve kalıcı olmamış. O yüzden burada satmayıp bekleyen kazanmış aslında. Burada kalıcı olmasını beklemek. Dirençte de yine burada hemen satmamak lazım. Ee, burayı gördü. Belki kırıp daha da yukarı gidebilecek. O yüzden hissenin hareketlerini böyle çok kısa gözlemleyip ona göre hareket etmekte fayda var. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kısa tutmaya çalışıyorum. Sonraki videolarımda da tekrar buluşmak dileğiyle elimden geldiğince bildiğim kadarını sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bol kazançlı haftalar diliyorum.